Bölgeli içinde otuz dokuz kilometre beş
İyi misin ya Yaşar? Sürttüğü yere de. He? Of. Çok açılmış mı? Biraz. Ba- bayağı var açıklık.
Yol kenarlarında şoförlerin uyuyakalmasını önlemek amacıyla asfalta açılan tırtıklı şeritler, vibrasyon çizgileri, özellikle bisiklet ve motosiklet sürücüleri için ciddi bir güvenlik riski oluşturmaktadır.
Var var var. Açıklık oldu. Evet. Şey, arabayla gönderelim seni. Şey. Evet. Bisikleti, bisikleti arabaya koyalım.
Bu tırtıklar araçların şeritten çıkmasını engellemek veya sürücüyü uyarmak için tasarlanmış olsa da iki tekerlekli araç kullanıcıları için aşağıdaki tehlikeleri barındırmaktadır.
Var mı? Var var. Bisiklet önemli değil ya. O onda bir şey olmaz. Şey, e, Muammer Bey hastaneye yüzü açılmış.
Bisiklet ve motosiklet sürücüleri için riskler, bir denge kaybı.
Bunu atalım arabaya.
Tırtıklı yüzey, bisiklet ve motosikletlerin kontrolünü zorlaştırır. Ani titreşimler özellikle yüksek hızda düşmeye neden olabilir.
Bunu atalım abi. Yüzü fena açılmış.
İki lastik ve süspansiyon hasarı.
Ya şeye, şey, şeride girdi. E, ne derler ona?
Sürekli bu tür yüzeylerde sürmek lastiklerde aşınmaya ve süspansiyon sisteminde hasara yol açabilir.
Var ya yolda. Tamam. Uy, uy, e, uyansın diye.
Üçüncü yol kenarına sıkıştırma tehlikesi. Motosiklet ve bisiklet sürücüleri bu tırtıklardan kaçınmak için trafiğe daha yakın şeritte sürmek zorunda kalabilir. Bu da araç çarpması riskini artırır.
Yaşar ya bez var, be, bez daya orana.
Dördüncü, gece ve kötü hava koşullarında artan risk. Görüşün azaldığı durumlarda tırtıkların fark edilmemesi ani manevralara ve kazalara sebep olabilir. Çözüm önerileri. bir. Alternatif uyarı sistemleri. Tırtıklı şeritler yerine optik veya sesli uyarı sistemleri kullanılabilir.
Yaşar bir ihtiyacın olursa telefon et, tamam mı? Gelirim hastaneye falan.
Yol kenarına yerleştirilen yansıtıcı işaretler veya titreşimli boyalar daha güvenli olabilir.
Yok yok hemen şeyde. Zaten Sercan arkadaşımız da doktor Yaşar.
İkinci, bisiklet motosiklet dostu tasarım, tırtıkların aralıkları daraltılarak veya derinlikleri azaltılarak iki tekerlekli araçlar için daha az tehlikeli hale getirilebilir.
Arkadaşımız da doktor.
Bisiklet yollarının ayrı olarak inşa edilmesi bu riski tamamen ortadan kaldırabilir. Üçüncü, sürücü bilinçlendirme. Özellikle otoyol girişlerinde bisiklet ve motosiklet sürücülerini uyaran levhalar konulabilir.
Hay Allah ya, nasıl nasıl öyle bir şey yaptı ya?
Sonuç, bu tür önlemler araç sürücüleri için hayat kurtarıcı olsa da bisiklet ve motosiklet kullanıcıları için ölümcül sonuçlar doğurabilir.
Aslında Sercan hocam da koysak o da gelse onunla beraber.
Yol güvenliği planlamasında tüm kullanıcıların ihtiyaçları dikkate alınmalı ve daha dengeli çözümler üretilmelidir.
Bu konuda yerel yönetimlere ve karayolları yetkililerine geri bildirimde bulunmak, alternatif çözümler talep etmek çok önemlidir. Tekirdağ Bisiklet Kulübü ve Neşeli Pedal. Tekirdağ'da bugün bisiklet kazalarına dikkati çekmek amacıyla birlikte sessiz sürüş etkinliği gerçekleştirdik.
Ya hepimizin başına gelebilir.
Ben de dedim ki lan kimsenin başına içinden geçin.
Birlikte sahil dolgu alanından Barış ve Özgürlük Parkı'na kadar birlikte pedal çevirdik ve etkinlik sonrası Tebis geleneksel çarşamba akşamı bisiklet sürüşüne katıldık.
Kimsenin başına iş gelmedi.
Sahil, Köse İlyas, Husunlu, Gazioğlu, Karaevli güzergahlı rotada beraber pedalladık. Dönüş yolunda ne yazık ki neşeli Pedal grubumuzdan Yaşar arkadaşımız yol kenarlarında şoförlerin uyuyakalmasını önlemek amacıyla asfalta açılan tırtıklı şeritler nedeniyle kaza geçirdi.
Hocam or gruba yazarsın durumuyla ilgili, eğer ihtiyaç olursa bize geliriz, oldu mu?
Geliriz dostum. Var mı?
Verilmiş sadakası varmış arkadaşımız kazayı yüzünde yarık,
Yaşar, Yaşar. Annesi yaşar.
Yazarsın geliriz, tamam mı?
omuz, kol ve ayak dizinde yere çarpma ve asfalta sürtünme kaynaklı ezik ve
Hiç sıkıntı değil. Arabayla arabayla ne lazım olursa.
Şey değil, atıldık oraya.
soyulmalarla atlattı.
Dikiş atılır ama güzel kemiklerindikte korkma.
Kendisine neşeli Pedal olarak bir kez daha geçmiş olsun
Güzel dikişle hallederiz, tamam mı? Ben
Hadi,
diyor ve acil şifalar dileğinde bulunuyoruz.
pansumanını falan yaparım. Daha pansumanını falan bir şey olursa ara beni.
Ve konu ile ilgili yerel yönetimleri ve karayolları yetkililerini göreve davet ediyor
Hemşireyim, tamam mı? Tamam hadi geçmiş olsun. Bir şey olmaz. Hadi.
yerde bir şey kalmadı değil mi yerde?
ve iki teker dostlarımızın can güvenlikleri için vakit geçirmeden ivedilikle aksiyon almalarını talep ediyoruz.
Hadi, hadi abi sen devam et abi. Hadi geçmiş olsun Yaşar.
Yaşar arkadaşımızın kaza sonrası ilk müdahaleyi yapan Tebis Kulübü üyesi Doktor Sercan arkadaşımızın aramızda olması da büyük bir şans.
Abi tırtık, tırtık çok tehlikeli ya. Şu tırtıklar var ya.
Arkadaşımızın hastahaneye ulaştırılması ve tedavi süreçlerinde yanımızda olan Tebis Kulübü tüm yetkililerine teşekkür ederiz.
Bu tırtıklarda kaç kişi düştü? Abi hiç boka yaramıyor işte. Zaten bisikletlerin en büyük tehlikesi. Standart. Biliyorum arabalar şoförler için uyku ama bu uyku bu uyku bisiklet ve motosiklet için de ölüm tehlikesi.
Dalmışsa buraya girdiğinde gerekli bir şey.
Bunun canlı örneğini yaşadık.
Yaşar'ın büyük geçmiş olsun kardeşim ya.
Geçmiş olsun abi.
Geçmiş olsun abi. Kurtaramadım diyor, tırtıktan diyor, kaydı diyor.
Tabii tabii tırtık zaten tam başlangıcıydı. Şey kötü tarafı.
Abi ben bunu dikeyim. Siz çıkacaksanız çıkın. Ben diktikten sonra giderim. Yani bir şey yok.
Yaşar'ın bir ihtiyacın var mı?
Şimdi e,
Ha?
Yaklaşık saat kırk dakikası var ama.
eve gidiş şeklini nasıl yapalım?
Ee, yani sürebilir ama anestezi olacak. İstersen araçta bırakırsan daha iyi olur sanki.
Tabii tabii araçta bırakırız da.
Aha, aha.
Kalanı bende.
Yaşar'ım bir ihtiyacın var mı kardeşim? Biz gidiyoruz. Olursa yani hiç saat önemli değil. Bir alo de, tamam. Büyük geçmiş olsun. Hadi. Olmasaydı keşke ama. Ne?
Olca, olacağı varmış. Öyle diyelim. Sercan Hocam teşekkür ederiz her şey için.
Eyvallah. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler Tekirdağ Bisiklet Kulübü Başkanı Gürsel arkadaşım.
Kolay gelsin.
Ve teşekkürler Sercan Hocam, teşekkürler Yaşar arkadaşımızı yalnız bırakmayan, tüm süreçte yanında olan kulüp üyeleri.
Geçmiş olsun abi.
Bir sonraki sürüşte tekrar görüşmek üzere.
Yanındayız.
Hoşça kalın.
Hadi. Dizinde falan yok bir şey değil mi? Orada bak hani bakıldı mı o şey? Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Dostum geçmiş olsun.
Hı.